Merhaba sevgili arkadaşlar. Yengeç Burcu kahve falı e, yorumu videosuyla sizlerle yeniden birlikteyiz. Bakalım Ekim ayı içerisinde e, yengeç burçlarını neler bekleyecek? Yani Ekim ayı kahve falı videomuz bu. Ekim ayı için video çekiyoruz yengeç burçlarına. E, hatırlatma yapayım, kısa bir hatırlatma. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden de haberdar olmak için gelen videolardan, yani gelecek olan videolardan bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmına, yani videonun alt kısmına Instagram hesabımı ekleyeceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi melek kartlarımızdan Ekim ayı için yengeç burçlarına ne gibi mesajlar gel- geleceğini görmek için kart seçeceğiz. Ben karıştırırken siz de konsantre olabilirsiniz yengeç arkadaşlarım. Bakalım. Şöyle kahvemizi çekelim. Şimdi bu da Ekim ayı için yengeç burçlarının Ekim ayında yengeç burçları nasıl bir enerji bekliyor, nasıl bir enerji yansıması yaşayacaklar, onu seçeceğiz. Şöyle düzeltelim, güzel olsun. Görüntü güzel gözüksün. Evet, Yengeç Burcu kahve falına başlıyoruz. Bakalım kahve falımızda yengeçler için neler çıkacak. Oo. Enteresan. Yengeçler, şöyle başlayayım. Bir konuyla alakalı yani Ekim ayı içerisinde bayağı bir söylenebilirsiniz. Laf çıkmış çünkü çok çok laf çıkmış. Dipte gördüğüm şeye anlam vermeye çalışıyorum ama biraz böyle e, evet. Evet, onun yorumunu yapayım. Sonra yapayım daha doğrusu. Bir konuyla alakalı e, yoğun bir söylenme ama öyle böyle değil. Yani şöyle azıcık on dakika söylenip bırakma değil. Böyle günlerce söyleneceğiniz.
Durup durup söyleneceğiniz bir mesele yaşayacağınız. Yani e, burada yalnızca hani nasıl bir kızgınlık içine giriyorsanız sizi e, kızdıracaklar mı artık? Bir konu sizi kafanızı ya da ha şöyle söyleyebilirim. Ekim ayı içerisinde bir konu kafanızı kurcalayabilir. İlla kızma konusu değil, biriyle tartışma konusu değil. Bir tartışma görmüyorum zaten burada. Biriyle yaşanan bir sürtüşme de görmüyorum. Yani bir mevzu, bir konu, yapmak istediğiniz bir şey de olabilir bu. E, hayatınızla alakalı. Ve bununla ilgili olarak öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye kendi kendinize bir söylem içerisine girebilirsiniz. Hani e, aşamadığınız bir sorun mu var? Yapmak istediğiniz ama bir türlü yapamadığınız bir şey mi var? Bununla alakalı bir yol arayışına girmiş olabilirsiniz ve e, hani bir yol bulursunuz. Evet, ben bu şekilde yaparsam belki bunu gerçekleştirebilirim ya da bu sorunu aşabilirim dersiniz. Ama o yolu denediğinizde olmaz. Ondan sonra başka bir şey denersiniz. Başka bir şey, başka bir şey, başka başka derken bir sürü şey denersiniz. Ve e, hangisinin o hangi yolla o sorunu halledeceğinizi, o işi halledeceğinizi e, bulmaya çalışırsınız. Ve bu da Ekim ayı içerisinde bu e, halletmeye, yapmaya çalıştığınız her neyse onunla alakalı yoğun bir düşünce ve nasıl halletmem gerekiyor gibi bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Ama bu Ekim ayı içerisinde bayağı bir sizi, e, bu düşünce sizi kaplayacak. Yani e, hani çok büyük bir dert, çok büyük bir sorun değil. Bir düşünce var ve bunu nasıl yapabilirim, nasıl gerçekleştirebilirim diye böyle kendi kendinize bir söylem içerisine gireceksiniz ve her daim bir yol arayışı, bir fırsat arayışı, bir çıkış noktası arayışı içerisinde olabilirsiniz. Yani bir şey belirleyeceksiniz kendiniz için ve bu belirlediğiniz şeyi yapmaya nasıl başlayabilirim gibi adım atmaya ya da başlangıcı nasıl olabilir diye yollar arayacaksınız. Ama şunu söyleyeyim, dipte gördüğüm şeyi söylüyorum. Şöyle e, size de göstereyim. Gözüküyor mu acaba? Gözükmüyor galiba. E, gözükür mü bilemiyorum da. Bu her neyse o yoğun düşünce, yoğun konsantre diyeyim, çok konsantre olacaksınız o halletmek istediğiniz her neyse başarıyla üstesinden geleceksiniz. Çünkü dipte bir heykelcik var. Böyle Oscar heykelciği gibi diyeyim. Heykelde öyle heykelcikler de başarıdır. Mutlak başarıdır. Kesin kazanılacak bir başarıdır. Öyle bir başarı içerisindesiniz ama bunu başarana kadar tabii ki biraz kafa patlatıp zihninizi yorabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Yani o konuda zihin yorgunluğu konusunda bir sıkıntı yaşayacaksınız. Çünkü yoğun bir düşünce, yoğun bir e, yol arayışı ama sonuçta istediğiniz gibi bir e, fırsatı yakalayıp O dipten çıkışı başaracaksınız zaten ama e, şöyle söyleyeyim. Ekim ayı içerisinde e, bu başarıyı yaşamayabilirsiniz. Ekim'den sonra yaşayacaksınız bunu. Bekleyeceksiniz. Çünkü en dipte çıktığı için biraz zaman var. Bir de sizin e, başka bir hayaliniz daha var. Böyle e, uzakta kalmış ama zamanında e, şöyle söyleyebilirim. E, geçmişte çok istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz bir şey, e, isminin içinde Y harfi olan biri tarafından size yardım edilerek gerçekleşecek. Öyle söyleyeyim. Böyle hep böyle e, bu işe adım attığınızda, yani her neyse bu e, olmayan, ters giden, böyle püf, Arap saçına dönen bir şeymiş bu. Karışık bir şey. Şu anda öyle bir karışıklık hissediyorum baktığımda. Ama isminin içinde Y olan biri tarafından e, bu karışıklık gideriliyor ve e, bu iş sizin lehinize gerçekleşiyor, öyle söyleyeyim. Y harfi yine burada çıkmış. Y harfli birinden siz bayağı bir fayda göreceksiniz. Böyle o kadar minnet duyacaksınız ki size güzel böyle güzel bir kapı açacak. Açmış daha doğrusu. Hatta bu kafanızdaki e, problemi de onun sayesinde aşabilirsiniz. Bir de bir V harfi görüyorum. V harfli biriyle alakalı bir e, bu kişiyle bir e, bir mevzu, bir ayrılık, bir şey yaşamış olabilirsiniz. Yani geçmişte yaşanmış bir ilişkiniz varsa, ismin içinde V varsa bir ilişki, bir arkadaşlık, artık görüşmediğiniz bir akraba diyebilirim. Her V harfli biriyle alakalı her türden ne ilişkiniz varsa, bağınız varsa, akrabalık olur, arkadaşlık olur, sevgi olur. Ama bitmiş, görüşmediğiniz, küstüğünüz biri bu. Bunun bir sıkıntısının haberini alacaksınız. Bu bir sıkıntı içerisine giriyor ama bu şöyle söyleyeyim, hani bu insanın çıkması bu kişinin sizin kalbinizi gerçekten çok kırdığı anlamına geliyor. Kalbinizi kıran, isminde V harfi olan bir kişinin e, çok sıkıldığını e, ve bir sıkıntısı olduğu haberini alacaksınız. Belki biraz sevinebilirsiniz <laughs> hatta. S harfi çıkmış. E, bir S harfli biri var burada.
Onunla alakalı e, görüşme yapabilirsiniz. Hani bir telefon gelir. S harfli bir tanıdığınız bir arkadaşınız vardır. E, ondan bir haber gelir. Böyle bir dertleşmek için e, sıkıl, bir şeye sıkılmıştır. Sıkıldığı şeyi anlatıp biraz rahatlamak için sizi arayabilir yengeçler. Bu arada siz çok böyle dert ortağı, dert dinleyen, derdine kim olursa olsun derdine derman bulmaya çalışan insanlarsınız. E, ve size çok rahat dert anlatılabilir. Laflar var, etrafta güzel konuşuluyorsunuz. İnsanlar sizin için güzel konuşmaya başlamışlar. Ee, size bir e, haber geliyor. E, bu haber büyük ihtimalle bir parayla alakalı. Bir para haberi geliyor. Bekliyorsunuz galiba bunu. Parayı almak için bir şey bekliyor olabilirsiniz. O şey geliyor. Ee, ve gelen o haberden sonra siz para biriktirmeye başlayacaksınız. Bir küp çıkmış. Yani bir iş haberi bekliyor olabilirsiniz. Bir şey olabilir. Düzenli gelecek bir şey bu. O yüzden düzenli para kazanacağınız bir iş haberi de olabilir. Ve bu düzenli para kazanmanın akabinde hani borçlar vardır, ödersiniz. Verilmesi gereken şeyler vardır, eksikler vardır. Tamamlanması gereken, maddi açıdan tamamlanması gereken bazı e, meseleleriniz vardır. Onları hallettikten sonra para biriktirmeye başlayacaksınız. Yani öyle böyle değil. İyi para kazanıp iyi para biriktireceksiniz. Yengeç arkadaşlar. Evet, güzel paralar biriktireceksiniz. Evet, tabağımıza bakalım. Oo. <clears throat> Evet, yengeçler her zamanki gibi sıkıntı içerisindeler. <laughs> Yüreğiniz kabarmış, böyle telve nasıl kabarmış burada oturmuş, lop diye oturmuş yüreğinize yani. Ee, bunun açıklamasını şu şekilde yapabilirim. Ee, her şeyi kendinize dert ediniyorsunuz yengeçler. Ailevi, anaç bir yapınız var. Ailenize düşkünsünüz, evinize düşkünsünüz ve bu da sizin her şeyi kendinize dert etmenize sebep oluyor. Bu dert de üst üste gelince, her şeyi üst üste yükleyince size bayağı bir sıkıntı yapmış. Yani yüreğinizde, içinizde epeyce bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu atmak için biraz e, herkesin yükünü yüklenmekten, herkesin derdini dert etmekten vazgeçmeniz gerekecek. Çünkü e, insanların derdi bitmez. Yani siz derdinizi anlatmaya çalışıyorsunuz, sizi dinlemiyorlar ama onlar size anlattığı zaman siz sonuna kadar dinliyorsunuz. Yengeçler böylelerdir. Derde derman olurlar, dertleri dinlerler ama hiçbir şekilde dertlerini kimseye anlatamazlar, dinletemezler. E, bunu da bilirler. Bunu bile bile yine aynı insana, aynı insanın derdini dinler ama derdini anlatmaya çalıştığında da o insanın e, vefasızlığıyla karşılaşırlar.
Ama temiz ve e, saf duygularla insanlara yaklaştığınız için hep aynı tavır ve davranışları sineye çekmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden herkesin derdini yüklenmeyin. Çünkü sizin derdiniz çoğalıyor. Bırakın herkes kendi derdiyle kavrulsun. Burada ben bir balık görüyorum. Size gelen bir balık var. E, belli bir miktar para alacaksınız. Burada da çıkmıştı, bir haber geliyor. Birikim yapılıyor diye fincanda. Ee, burada da şöyle söyleyeyim. Bir para geliyor elinize ve neyi ödemeniz varsa, borçlarınız, ödemeniz, almanız gereken ne varsa hepsini yapacaksınız. Hatta e, düzenli bir para gelecek ki elinize, sonradan da paradan da kalıyor size. Kalple alakalı e, yarım bir kalp çıkmış. Yarım kalan bir gönül ilişkiniz varmış. Bununla alakalı e, da biraz sıkılmışsınız daha doğrusu. E, yarım kalan bir kalbin hemen <laughs> yanında tam bir kalp var. Yani yarım kalan bir ilişkiniz, bir e, duygusal gelişme diyeyim, sizi çok üzmüş. Epeyce üzülmüşsünüz. Yüreğinizin bir kısmı da ondan dolayı kabarmış. Hala düşünüp üzülüyorsunuz. Ama fazla üzmeyin derim kendinizi. Çünkü hemen yanında tam anlamıyla sizi mutlu edecek biri var. Yani yeni bir kalp, yeni bir gelişme, yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Hatta birden fazla kısmetiniz çıkabilir arkadaşlar. Yengeç arkadaşlar, bekar arkadaşlara diyorum. Evliler e, ilişkilerinde tazeleme yaşayabilirler. Mutluluk. Partneri olanlar tazeleme yaşayabilirler ama yalnızlar, geçmişte aşkı geride bırakmışlar ve çok üzülen arkadaşlar, yeni güzel bir kısmet ayağınıza geliyor. Hem de çok çabuk bir vakitte gelecek. Hani Ekim ayı içerisinde sınırlandırmak istemiyorum bunu ama Ekim ayı içerisinde böyle bir kişinin karşınıza çıkması da çok yüksek bir ihtimal. Bekleyin derim. Ve e, ciddiye yönelecek bir ilişki olabilir. Ciddiyetle ilerleyecek bir ilişki olacak, öyle söyleyeyim. Yengeç arkadaşlar. Evet, yine söylenme var burada. Düşünce, yoğun bir düşünce içerisinde olacaksınız Ekim ayı içerisinde. Evet, düşünce olarak çok yoğun. Çok yoğun düşüneceksiniz. Düşünce bakımından bayağı bir düşünceleriniz. Şöyle koyalım da kahve baktığımız anlaşılsın, değil mi? Düşüncelerinizi biraz sakinleştirin derim. Belki çözümü daha kolay bulabilirsiniz. Evet, meleklerden mesajlarımız ışık işçisi diyor. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap.
Siz evet yardımseversiniz. Yardımı insanlara e, fayda sağlamayı çok seviyorsunuz. Bu, bu böyle e, bir kişiliğiniz var, onu söylüyor. Yardımsever, insanlara her daim yardım etmeyi seven, destek olmayı, onlara e, fayda sağlamayı seven, yardımsever bir insansınız ve bu karakteriniz e, size gerçekten e, manevi anlamda fayda sağlıyor. Mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Evet. Sizin hani dedim ya, insanların yükünü yükleniyorsunuz ve o da size sıkıntı yapıyor. Yani böyle fedakar bir insan olduğunuz için, yardımsever, hayırsever bir insan olduğunuz için e, güzel bir mucize, güzel gelişmeler, güzel bir e, haber alma e, şansınız çok yüksek diyor. Yani bu kişiliğiniz size bir mucizeyi yaşattıracak. Belki de böyle bir kişiliğe sahip olmak bir sınavdır, öyle değil mi? Şükret diyor. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Evet, çok güzel çıktı. Siz bir mucize ile karşı karşıya kalacaksınız. Ee, kendi kişiliğinizle alakalı. Yani siz ne kadar vericiyseniz ilahi adalette size o kadar verici olacak. Ve neyi ne kadar elde ederseniz edin, hepsine şükredin. Çünkü e, çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Maddi anlamda istiyorsanız maddi anlamda, aşk konusunda istiyorsanız aşk konusunda. Yani ne konuda isteğiniz varsa o konuda çok güzel gelişmeler, çok güzel e, olaylar yaşanacak ve bu konuda yaşadığınız her şey için, güzellikler için şükredin diyor kartta. Güzel şeyler yaşayacağınız ve bu yaşayacağınız güzel şeyler için şükretmeyi unutmayın diyor mesaj kartlarımızda. Evet, <laughs> düşünen kadın. Ekim ayı içerisinde kahve falımızı destekleyen bir enerji kartı çıktı. Yani Ekim ayında yengeç burçlarını etkileyecek olan enerji yoğun bir düşünce içerisinde olacaklar. Yengeç burçları düşünce olarak çok yoğun olacaklar ve bir arayış içerisinde nasıl bulurum, nasıl yaparım gibi bir düşünceyi bayağı bir içinizde barındıracaksınız. Düşünce olarak Ekim ayı sizi bayağı etkileyecek. Düşünen bir insan olarak Ekim ayını geçireceksiniz diyelim. Düşüncelerinizde e, yoğunlaşacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.